Zorlayarak zaten açığa çıkar potansiyelde. Potansiyelini açığa çıkarmak için rekabet sadece bir katalizör, sadece bir ittirecek şey. Yani rakibin sadece senin elinden geleni daha fazla yapman için seni kışkırtan, sana gaz veren, seni motive eden bir şey. Ve sadece bu anlamda olması lazım. Rakiplerini bu şekilde kullanman lazım. Onları ezmek, onlara üstün olduğunu ispat etmek, onlara saygısız davranmak, onları değersiz hissettirmek, onlardan üstün olduğunu ispatlamak için olmamalı. Yani kıyas rekabette bile onun üstüne basmak için değil, kendini daha iyi hale getirmek için olmalı. Her zaman için kendini daha iyi hale getirmek için odağın her zaman için kendi hayatın, hayallerin olmalı. Diğer türlü ne olur biliyor musun? Herkese bok atarsın, kıskanırsın rakibini, nefret edersin ondan, haset beslersin ve onu aşağı çekmeye çalışırsın. Bu aşağı çekmek için de etik olmayan şeylere başvurursun. Bu aşağı çekmek için de ahlaksız şeyler kullanırsın. Ona hakaret edersin, onu eleştirirsin, onun kişiliğine saldırırsın, ona safsatalar yaparsın, onun hayatına komplolar kurarsın. Yani ona ne tür kötülük var o şekilde aşağı çekersin. Çünkü o senden yukarıda. Yani rakibin seni yukarı çekmen için kendi hayatına odaklanıp kendini geliştirmeye sadece seni motive etmeli. Onu aşağı çekmeye, onu mutsuz etmeye, onu olumsuz hissettirmeye seni itmemeli. Yani sadece seni yukarı tırmandırmalı. Ve yine odağın kendi hayatın olarak. Yine onu geçmek için değil. Yine kendini daha iyi bir yere getirmek için. Onu geçmek için değil yine. Aynı şekilde rakibin yukarıdaysa, diğer çevrendeki insanlar daha iyiyse senden, sadece sen onlar gibi bu onların başarısı sana bir ilham olsun. İlham da olumlu bir şeydir. İlham da senin de onlar kadar çabalarsan, hatta daha fazla çabalarsan bir şeyler başarabileceğini, elinden gelenin en iyisini yapabileceğine inanmandır. Ve bu yolda sana vermiş olduğu ilahi bir motivasyondur ilham. Onun dışındaki hasetse, hayranlıksa altında nefret barındırır, kıskançlık barındırır. Ve o aslında hayran olduğun kişiye, aslında o senden yukarıda olan kişiye nefret edersin, değersiz hissedersin. Çünkü değersiz hisseden bir kişi hayranlık besler. Hayranlığın altında nefret vardır. Çünkü sen o hayran olduğun kişi, senin aslında o arzuladığın halini yaşayan kişi. Ve sen onunla kendi değerini kıyaslayarak belirlediğin için her zaman için ondan kendini aşağıda görüyorsun. Aşağıda gördüğün için de ona bok atıyorsun. Aşağıda gördüğün için de hayranlık perdesinde, yani hayranlık gibi görünen aslında nefret besliyorsun. Çünkü kendini değersiz hissediyorsun ve onun senden daha değerli olduğunu düşünüyorsun. Onun senden daha iyi, daha başarılı olduğunu düşünüyorsun ki gerçekler de var. O senden daha güzel de olabilir, daha başarılı da olabilir, daha zeki de olabilir, daha çalışkan da olabilir, daha iyi bir hayatı da olabilir, daha şanslı da olabilir.